Alimler ve Medreseler Birliği Fetva Kurulu. Kadının mehrine zekat düşer mi? Nisap miktarına ulaşan altın veya gümüşün üzerinden hicri bir yıl geçtikten sonra zekatının verilmesi gerekir. Aynı hüküm evlilik neticesinde kadına verilen mehir için de geçerlidir. Bu hususta kadının mehrini kendisine zekatın farz olduğu diğer mallardan ayıran farklı bir durum söz konusu değildir. Yalnız kadın mehrini zinet olarak kullanıyorsa Hanefi mezhebi hariç cumhura göre zekat vermekle mükellef olmaz. Zinet olarak kullanılan altın israfa varacak kadar fazla olmamalıdır. İsrafın miktarı ile ilgili klasik kaynaklarda belirli bir sınır konulmuşsa da bunun örfe göre belirlenmesi daha isabetlidir. Allah en doğrusunu bilendir.